Merhaba arkadaşlar, Bülent Hoca İşbaşı'nda kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber yumurta açmaya devam ediyoruz. Bir önceki videoda size kocaman mavi yumurtayı bu videoda açacağımı söylemiştim. Evet, bu videoda açacağım ama hemen değil. Çünkü merak etmek beni heyecanlandırıyor ve ben siz de merak edin istiyorum. Şimdi diğer oyuncaklarımızı açmak istiyorum. Yani diğer sürpriz yumurtalarımızı. Hmm, ilk önce düşünüyorum hangi yumurtayı açmak istediğimi. Şimdi ilk önce gözlerimi kapatacağım ve aklımdan bir renk geçireceğim. Sonra gözlerimi açtığımda hangi yumurtanın rengin oysa onu açacağım. Gözlerimi kapatıyorum. Aklıma al yıldızlı bayrağımız geldi. O yüzden kırmızı rengini seçiyorum. Ama <laughs> yumurtaların hepsinde kırmızı var arkadaşlar. Şu an neyi seçeceğimi bilemedim. O yüzden ilk gözüme çarpan kırmızı yumurtayı aldım. Sallıyorum. Bundan çıkan ses çok hoşuma gidiyor. Evet, Ülker'in sürpriz yumurtası. Ay, düşürüyordum arkadaşlar. Açalım bakalım içinde ne varmış. Şimdi şöyle açayım ki çikolata etrafa çok dökülmesin. Evet arkadaşlar, yumurtamı açıyorum. Bu arada arkadaşlar, yumurtamı açarken bir hatırlatma yapmak istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü daha önce de söylediğim gibi siz kanalıma abone oldukça ve benim e, paylaştığım videoları beğendikçe ben size daha çok video çekeceğim. O yüzden eğer beğenirseniz ve abone olursanız çok mutlu olurum. Şuradaki çikolatayı çıkartmaya çalıştım ama çıkartamadım arkadaşlar. Çikolatayı kenara koyuyorum. Bu Ülker'in çikolatası da çok döküldü gerçekten. Masamı biraz toparlamak istiyorum. Şöyle. Şimdi, şimdi yumurtamı açacağım. Ay, elimden de hep çikolata geliyor. Evet. Aa, içinde de dışındaki gibi kırmızı bir oyuncak var. <gasps> Mobilya. Ay arkadaşlar, aklıma ne geldi biliyor musunuz? Eğer küçük e, lol bebekleriniz ya da poli bebekleriniz varsa, ki ben çok severim lol bebeği ve poli bebeği. Bunları lol bebeğin ve poli bebeğin mobilyaları yapabilirsiniz. Çok hoş. Bu dolabın ve bu yatağın çıkması için sabırsızlanıyorum. O yüzden Ülker Smart almaya devam edeceğim. Çünkü koltuğum çıktı ama yatak odası, yani yatağım ve dolabım daha yok. Şimdi bu koltuğun kurulumu da kolaydır. O yüzden yapayım diye düşünüyorum.
İyice takıyoruz. Sonra şunu mu takıyoruz? Arkaya mı? Sonra da bu herhalde. Hı. İşte koltuğumuz. Çok minnoş değil mi arkadaşlar? Şöyle ışıktan tutayım da oradan bakın. Şuna bakar mısınız? Çok şeker bir koltuk değil mi? Biraz ışık da şuraya alalım da arkadaşlar. Evet şöyle. Şöyle ışıktan oyuncaklarımız daha çok belli olsun. Karanlık çıkmasın. Evet arkadaşlar, Ülker'i açtık şimdi. Şimdi neyi açalım? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Gözüme sarı ve pembe denk geldi. Sarı yumurtayı mı açsam yoksa pembe yumurtayı mı? Sallıyorum. Ha, aa, arkadaşlar bakın bundan ses çıkmıyor. Yumurta içindeki oyuncağın daha büyük olduğunu düşünüyorum o yüzden. Bundan ses çıkıyor ki çikolatası büyük ve oyuncak şeyi küçük, o yüzden bu ses çıkartıyor. Daha önce de söylediğim gibi ses çıkartanı daha çok merak ediyorum arkadaşlar. Ama bunu da tabii ki Toybox'tan sonra açacağım. Çünkü içindeki oyuncağın büyük olduğunu düşünüyorum bunun da. Arkadaşlar. Şimdi Toybox çok kolay açıldı. Bakalım. Kokusu da çok güzel. Bazı çikolatalar, bazı sürpriz yumurtaların, çikolataların kokusu çok e, güzel oluyor. Ozmo'nun öyleydi. Sürekli tekrarlıyorum bunu. Toybox'un da öyle. Gerçekten bazı çikolataların farklı bir şey oluyor. Tadı ve kokusu oluyor yani. Daha kaliteli yapıyorlar. Oyuncağı da bir yengeç gibi geldi bana arkadaşlar. Şöyle şöyle ışık tutayım da. Şöyle bir yengeç. Şurada da varmış. Aa, galiba bu yengeç zıplıyor. Evet. Bunun kurulumu yok arkadaşlar. Bu zıplayan yengeç ıstakoz da olabilir. Şu an fark ettim. Şu kısımlarından. Ay. <laughs> Evet. <laughs> Zıpladı. Birazdan oyuncağı da çıkartırım arkadaşlar. Güzel zıplayan bir oyuncak. Ama zıplayan bir oyuncak deyince benim aklıma ilk kurbağa geliyor. Kurbağa çıksa güzel olabilir de zıplayan bir oyuncağı. Şimdi diğer sallanınca ses çıkartmayan yumurtama geldim. Bunu da çok merak ediyorum. Çünkü bunun oyuncağının büyük olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki hiçbir oyuncak bunun içindeki kadar büyük olamaz. Keşke bunun içinden bunun kadar büyük bir çikolata çıksaydı değil mi arkadaşlar? Niye küçüklerin içinden çikolata çıkartıyorlar da kocamanların içinden çikolata çıkartmıyorlar? Üzülüyorum bu duruma. Ben bu kadar bir çikolata isterdim.
Açıyorum şimdi. Evet. Çikolata yapışıyor. Bakayım. Hmm. Bu Yumurtoy diye bir markaydı. Mesela bunun kokusu da güzel ama diğerleri kadar çok şey yapmadım. Canımı çektirmedi, öyle söyleyeyim size. Bu arada oyuncağın boyu aynıymış. Niye sallanmadığını anlamadım. Belki çikolatalar yapışmıştır, yapıştığı için sallanmamıştır. Oyuncağın boyu daha mı büyük olur diye düşündüm. Yani şu kutunun boyu. Çünkü bunun markası farklı olduğu için büyük olabilir diye düşünmüştüm. Ama yok, aynıymış. İçinden daha açmadan bile anlayabileceğimiz mor bir araba çıkıyor. Ama yine de tabii ki açıp bakmak istiyorum. Ne çıktığını merak ediyorum. Bunun da kurulumu kolay. Zaten kurulumu için şey e, kağıt bilgisi bile vermemişler arkadaşlar. Çünkü aslında vermişler ama biraz küçük vermişler. Parçalarını vermişler sadece. Hani insanların az çok bunun kurulumunu bilebileceklerini düşünmüşler sanıyorum ki. Bilinmeyecek bir durumda yok açıkçası. Tekerlekler nerede? Araba nasıl takılır? Hepimiz biliyoruz. Değil mi arkadaşlar? Şimdi takıyorum. Takıyorum bir saniye. Şurada yeri var. Evet. İşte oyuncağımız. Plastiği biraz yumuşak geldi. Ne güzel bir araba işte. Bu da bakın aklıma geldi şu anda. Bu da Polly ya da LOL bebeklerimizin arabası olabilir. İşte bu mobilyası. İşte bu da minik arabası. Bence çok mantıklı arkadaşlar. Hem de mor. Mor benim en sevdiğim renk bu arada. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi o heyecanla beklediğiniz an geldi mi? Acaba geldi mi? Ama ilk önce Kinder Joy'u açmak istiyorum. Ondan sonra mavi kocaman yumurtamızı açacağım arkadaşlar. Şimdi Kinder Joy'un pembesini açıyorum. Bu Kinder Joy'u ben alacağım zaman pembesinin daha çok kızların oynayabileceği bir oyuncak. Burasının mavi olmasının da daha çok erkeklerin oynayabileceği bir oyuncak olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben kendime pembe aldım. Ama tabii ki e, açtığım videolarda mavilerden de açtım. Daha önceki videoları izlediniz mi bilmiyorum arkadaşlar. Hatırlatma. Bu videomuz sizler bir önceki videolarımızı beğendiğiniz ve abone olduğunuz için gerçekleşiyor. O yüzden bundan sonraki bu videolarımızı da beğenip abone olursanız size daha çok video çekebiliriz.
Ay, çikolata kısmını açmışım arkadaşlar. Çünkü ben niye çikolata kısmını açıyorum biliyor musunuz? Ee, kaşık burada olduğu için çikolatanın bunda olduğunu düşünüyorum. Bunda kaşık olmadığı için de oyuncağın bunda olduğunu düşünüyorum. Bir önceki mesela açtığımda kaşığın olduğunda çikolata vardı. O karışmamıştı. Ama Kinder farklı bir marka olduğu için kaşığı bu tarafa koymuş. O yüzden karıştı. Neyse, hiç fark etmez. Zaten yiyeceğim. Açmasam da yiyeceğim. Açsam da yiyecektim. O yüzden kalabilir. Ay arkadaşlar. Bunun içindeki oyuncağı çok sevdim. Renkleri çok hoşuma gitti. Gerçekten. Gerçekten renkleri çok tatlı. Ne olduğunu da açıkçası biraz merak ediyorum. Bunlar fok, onu tahmin edebiliyorum az çok. Arkadaşlar. Burada bir oyun var sanırım. Bir oyun olduğunu düşünüyorum. Bir şeyler var burada. Bunlar oyun kartları. Bunu çeviriyoruz. Aa, evet arkadaşlar, bunu çeviriyoruz. Bununla bu şekilde oynuyoruz. Bunlarla da daha sonraki videomuzda bunlarla bir oyun yapabilirim size. Ne olduğunu iyice anladıktan sonra. Çünkü bunlarla oynanıyormuş. Bunu anladım. Galiba burada bir kod var. Bu koddan o oyunu açıyorsun ve bunlarla beraber bu kartın üzerinde oynayabiliyorsun. Bir sonraki videoda bunun olayını çözüp size anlatacağım arkadaşlar. Ama normalde normal olarak pembe foku ve beyaz foku çok sevdim. Bu dönme de dönen şey de çok güzel. Bunlar da çok hoş. Mesela aklıma geliyor oyunlar. Bu Polly'nin koltuğu, mobilyası, bu da arabasıydı ya. Bunlar da Polly ve LOL bebeklerin gideceği hayvanat bahçesindeki fok balıkları olabilir. Neden olmasın arkadaşlar? Eğer oyun kurmak isterseniz hayal gücünüzü çok geliştirebilirsiniz. Ve her oyuncağı bir oyununuzda kullanabilirsiniz. Şimdi bunları da kenara kaldırıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Hepinizin çok merak ettiği, benim de çok merak ettiğim mavi kocaman yumurtamızın içinde ne var? Şimdi öğreneceğiz. Dev yumurta. Evet. Sürpriz hediyeler. Birden çok hediye çıkıyor bu yumurtalarda. Bakalım bunun içinden ne çıkacak? Bir sallıyorum. Ses çıkmıyor. Sallanınca ses çıkması beni heyecanlandırıyordu arkadaşlar. Çıkmadı ses ama her halükarda bunun içinde ne olduğunu merak ediyorum. Çünkü sonuçta kocaman bir yumurta. Bakar mısınız? Bunun boyuna bakın, bunun boyuna bakın. Kocaman. Yani merak edilmez mi hiç? Değil mi? Şimdi açıyorum arkadaşlar. Burada açma kısmı var. Sizi de çok merak ettirdiğimi düşünüyorum artık. O yüzden daha fazla meraklandırmadan açmak istiyorum.
Hafif sesler çıkmaya başladı ama. Bu arada kumbara olarak kullanabileceğiniz bir yumurta. Çok, bunu bu şekilde yapmaları çok hoşuma gidiyor. Gerçekten çok mantıklı. Çünkü bazen insanlar bir şey gördükten sonra yapmak istiyorlar. Mesela bu normal bir yumurta olsaydı para atmak akıllarına gelmezdi. Ama bunun kumbara boşluğunun olduğunu gören insanlar elindeki bozuk parayı ister istemez atıyorlar. Bazen insan gördükten sonra uygulayabiliyor. O yüzden gerçekten çok mantıklı olmuş. Bu arada açması zor arkadaşlar. Açmaya çalışıyorum. Evet, dönüyor. Bir saniye arkadaşlar. Evet. İşte işte açtım. Merak ediyor musunuz? Mavi yumurtayım ben. İçimde neler var? <laughs> Şimdi açıyorum. Ay arkadaşlar. Bu da ne böyle? Beyblade Topaç diyor. Beyblade diye bir çizgi film mi vardı? Evet, öyle bir şey vardı sanırım. Bakalım Beyblade Topaç nasılmış? Bu arada kocaman bir kamyon çıktı ama onu sonra konuşacağız. İlk önce Beyblade Topaç'ımızı açacağım. Bu galiba dönüyordu. Öyle bir şeyler hatırlıyorum arkadaşlar. Sanki e, bunu var ya. Ay bu çok güzel bir oyuncak biliyor musunuz? Şu an az çok bunun ne olduğunu hatırlamaya başladım. Bunu buna takıp çekiyorduk ve bu topaç gibi dönüyordu. Çok eğlenceliydi gerçekten. Çok mutlu oldum şu an. Çok sevdiğim bir şey çünkü bu benim. Ama bunu nereden çekiyorduk? Onu onu bilemedim. Nereden çekiyorduk bunu? Şuradan mı? Ha, şuradan. Bir saniye arkadaşlar. İlk önce bunu mu yerleştireceğim ki? Hazır mısınız? <laughs> Olmadı, neden? Niye olmadı? Bunu çekerken bu dönüyor işte. Burada dişli kısımları var. Niye olmuyor? Bu sefer çekemiyorum bile. Arkadaşlar aslında çok sevdiğim bir oyuncak ama şu an üzüldüm biraz. Çekemediğim için. Neyse ben size şöyle döndüreyim ama daha sonraki oyuncaklarımızda bunun çekilebilir halini göstereceğim size. Bunu normalde buraya Sokuyorsunuz, burada kısmı var zaten. Şu dişli kısımları, bunun dişli kısımlarını döndürüyor. Bunu çektiğinizde bu bir anda dönmeye başlıyor bu şekilde. Aslında çok güzel bir oyuncak. Bu Beyblade eskinin bir çizgi filmiydi. Böyle topaçlar vardı o dönemde. Onu yapmışlar. Çok hoş bir oyuncak. Tabii şu sistemi çözeceğim arkadaşlar. Ondan sonra daha güzel olacak. Ama çok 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 beğendim. Çok sevdim. Şimdi yumurtanın içindeki diğer kamyona bakmak istiyorum. Gerçekten arkadaşlar çok güzel bir kamyon. Çok harika. Büyük. Gerçekten yumurtanın içinden çıktığına değdi. Normalde bu yumurtaların içine şeker koyuyorlardı. Yani minik de olsa bir şeker paketi, bonibon tarzında ya da sakız koyuyorlardı. Ya da oyun hamuru çıkıyordu. Hani bu e, yumurtanın içinde birden fazla oyuncak çıkıyordu. Yine birden fazla çıktı. İki tane çıktı ama normalde üç dört parça şey bulabiliyordunuz. E, bu sefer iki şey oldu ama e, ikisi de güzel oyuncaklar. Artı bu büyük bir oyuncak. Hani diğerleri minikti çünkü. O yüzden iki oyuncak olmasını normal buluyorum ben. Bakar mısınız arkadaşlar? Bence harika bir oyun kamyonu. Çok hoş. Kaldırabiliyorsunuz. Eğer inşaat oyunu kurarsanız bunun içine kum koyup kumları taşıyormuş gibi kaldırabilirsiniz. Gerçekten çok iyi bir oyuncak. Hem sürpriz yumurtanın sürprizine dahil oluyorsunuz, hem de gerçekten işinize yarayabilecek bir oyuncak çıkıyor. Ve büyük bir oyuncak. E tabii ki bu kadar büyük bir yumurtanın küçük yumurtalardan farkı olmalıydı. Ve oldu gerçekten. O yüzden çok mutluyum. E, mor benim en sevdiğim renk demiştim. İkinci en sevdiğim renk de turuncu bu arada. <laughs> Bunu da belirtmek istiyorum. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda kalan diğer oyuncaklarımızı açacağım. Ve ondan sonraki videolarda ise açtığımız bütün oyuncakların kurulumunu gerçekleştireceğiz. Kurulumdan sonra da sizlerle çok güzel ve eğlenceli oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Güle güle.